Gözünün önünde oluyor. Zor bak.
Evet.
Bak Beşiktaş Eyüp maçındaki daha acı. Eyüpspor'un penaltısı. Zorbay Küçük önce Mehmet Thiam'a aldatmadan sarı kart gösterip böyle yapıyor ondan sonra. O böyle bir şey var mı? Adam aldatmadan sarı kart böyle diyor ondan sonra.
Gerçekten komedi ya.
Ya böyle bir şey olur mu?
Gerçekten komedi ama.
Ya o kartı göstertme. Beklet, dinle. Hem şunu diyorsun, ben gördüm. Sen kendi altında kartı verip sonra böyle yapıyor ama.
Ben körüm demek abi.
Dinleyeceğim yani, bekle diyor.
Tabii tabii tabii.
Abi
Ha böyle hakemlik olur mu
Tabii. O, o artık
bak Vo,
Allah aşkına?
refleks olmuş.
Volkan Bayarslan biliyorsun Konyaspor Galatasaray maçında Galatasaray'ın golünü iptal eden VAR hakemi.
Evet.
Yani neden VAR'daydı o gün biliyor musun? Şeyi geçemediği için, atletik testleri geçemediği için.
Doğru. Doğru. Koşamıyor.
Ya bugün ben maçı seyrettim. Bak kabir azabı gibiydi yani. İki takımın da oynadığı rezil futbol. Volkan Bayarslan her şeye düdük çalıyor, her şeye faul veriyor. Her yani oyun tempo kazanmıyor.
Çok kötü hakem ya.
Bu kötü hakeme
Çok kötü hakem.
Tamam.
maç veren Merkez Hakem Kurulu'nda problem.
Var. Ama peki ben de bir şey söyleyeyim.
Peki e, konuşabiliyor muyuz, kapatıyor muyuz?
Bu hadi Volkan Bayarslan kariyerinin sonunda belki.
Yok,
Konuşabiliyor muyuz?
Abi Zorbay FIFA hakemi.
konuşabiliriz tabii canım.
Bak hadi bu Volkan Bayarslan. FIFA hakemi. Senin FIFA'ya benim yani ülkemin en iyi hakemleri diye gönderdiğin Zorbay. Ama bugün bir şey oldu. İlk kez oldu. Bir alt ben de yani Trabzon Antep maçının hiç bakılacak tarafı olmadığı için ben Urfa Karagümrük maçını izliyordum. O bizim orada kiralık oyuncu da var ya bir tane. Enteresan orta saha oyuncusu. Bir de enteresan santrforları var. Abi mesela orada şu oldu. Hakem kırmızı gösterdi. VAR çağırdı. Ee, kararında kaldı hakem. Ben çok uzun zamandır görmedim kararında kalan. Yani VAR'ın kararını hep uyguluyordu hakemler.
Evet, ben de ona kızıyorum e, zaten
Şu fotoğrafları
Çocuk kaldı kararında.
e, Murat. E, Volkan Bayarslan pozisyonu görüyor.
Tabii tabii yani.
Gördükten sonra gidip izlediğinde aslında faul olmadığı inancıyla, faul olmadığı inancıyla şunu düşünüyor hatta.
Evet. Kal kararında.
Ya buna beni niye çağırdın diyor o esnada. Yüzündeki mimikten, hareketten bunu anlayabiliyorsun.
Hı.
Buna rağmen ikna olmadığın bir şeye sen kalkıp da VAR çağırdı diye niye iptal ediyorsun ya?
İşte abi o zaman
Neden iptal ediyorsun?
anlamamız imkanı yok.
aynısını söyleyeyim işte. Burada Urfa maçındaki kim hakem,
Sana iki fotoğraf attım. Onu ekrana verebiliyor muyuz?
Fotoğraf mı? Hı hı.
hakemin adını bilmiyorum ama helal olsun.
Tabii.
Çocuk gitti inceledi baktı. Dönüşte de Urfalı oyuncular şeyi bekliyor artık. O kadar alışmış ki herkes abi. İşareti yapacak, iptal edecek kırmızı kartı. Çocuk hiç böyle yaptı direkt. Geliyor dedi, devam dedi. Ki bence kırmızı kart değil.
Tam da öyle adamlar arıyoruz abi, biliyor musun?
<laughs> Yani bence de değil kırmızı kart.
Tam da onu istiyoruz da. Hakemler ama şey derbideki hakem iyi miydi?
İki tane fotoğraf attım arkadaşlar.
Abi Atilla Karaoğlan ağzıyla kuş tutsa benim için kötü hakem.
Onu bir e, e, şu vole verebilirseniz çok memnun olurum ya.
Çok kötü değil bence.
E, Urfa maçının hakeminden bahsediyorsun.
Evet.
Urfa maçının hakemini Fatih Karagümrük üç bir kazandı bu arada. Hemen e, kırmızı kart ellide olmuş.
üç bir evet. bir üç.
Urfa maçının hakemi Tolga Güldibi.
Evet, Tolga Güldübi gitti, izledi. Kararımda kalıyorum dedi. Kırmızı kart devam ettirdi ve oynadı. Ki baskı vardı üstünde. Yani Urfa'da oynanıyor maç.
Maç yani evet.
Tribünde de insan var.
Evet.
Hiç vallahi helal olsun yani. Doğrudur yanlıştır. Bana göre ağır kart. Ağır kırmızı kart ama o kararında kaldı.
İşte onu diyorum zaten.
Keşke hepsi kalsa.
E, keşke öyle. Yani böyle bir şey yok zaten.
Abi çünkü yurt dışında ne yapıyor biliyor musun Ersin?
VAR çağırdı kararına geri...
Yurt dışında da maç izliyorum ben. Yurt dışında adam inandığı kararı veriyor.
VAR gerekirse düzeltsin diyor. Ben doğruyu verin.
Meğer
Bizde vermiyorlar abi.
Ya şöyle de
Çağırmıyor abi.
VAR nasılsa
abi
Ya şu
gelir arkamdan.
şöyle de olmaması lazım.
pozisyona çağırmıyor işte.
Hatırlıyor musunuz? Ee, N'Koudou kafa atmıştı. Ee, VAR çağırdı. Doğru bir karar.
Atilla Karaoğlan.
Atilla Karaoğlan gitti, izledi. Sağdan gösterdi, soldan gösterdi, oradan gösterdi.
İkna olmuyorum diyor.
Yok dedi, bu kafa atma değil dedi.
Hocam diyor vuruyor diyor, yok vurmuyor diyor. Ya nasıl vurmuyor?
Serkan Tokat.
Vurmuyor.
Serkan Tokat.
Vuruyor işte.
Evet.
Bozuk saat günde ilk kez doğru gösterir misal ilk kez doğru hamle yapıyor VAR'dan.
Aynen.
Diyor ki Atilla, Atilla kafa atıyor diyor, böyle yapıyor.
Hocam vuruyor diyor.
Nerede atıyor diyor. E hocam atıyor ya, itiyor ya.
İşte hocam bak şurada diyor.
Ben görmüyorum diyor.
Dur diyor, şu açıyı da ver diyor. Veriyor, onu da veriyor.
Mesela burada Atilla Karaoğlan o hafta şeye kurban edildi.
Veriyor, onu da veriyor.
Offside'ın olduğu hafta o. Bir tane de Beşiktaş maçı koyalım dediler araya.
Aynen.
O zaman açıklanmıyordu. Tam o haftanın maçı o da. Yani ee, onun için bizde hakemler mesela ben Roma maçını izledim geçen hafta. Abi adam offside'ı kaldırdı hakem, gördüğü oydu. Tamam mı?
Roma Udinese.
Ee, Roma bir önceki yani bir önceki.
Ha bir önceki. Ha.
De Rossi'nin son maçı.
Ha.
Abi dedi ki git. Bu arada yedi dakika sürdü VAR incelemesi. Hani biz eleştiriyoruz ya böyle hani hep de kendimizi eleştirmeyelim. İtalya Ligi'nde de Serie A'da yedi dakika sürdü offside incelemesi.
Ama bazen öyle oluyor ya Murat.
Yani
Çok acayip pozisyonlar
Aziz Yıldırım'ı
abi tamam hani sadece
oluyor.
verelim mi arkadaşlar?
bizde olmuyor. Ya bizde hep oluyor da onlarda da oluyor.
Oralarda, oralarda da işte artık hakeme güveneceksin yani.
Bu arada şimdi bu Twitter'daki, yani daha doğrusu ağzımız alışmış X'teki e, Ali Koç istifa etiketinin altında e, sanki Aziz Yıldırım'a daha önceden kongrede destek vermiş ve onların başlatmış olduğu, onların körüklediği, bunun arkasında da Aziz Yıldırım varmış gibi bir algı da yaratıldı. Aziz Başkan da bazı sosyal medya mecralarında benim ağzımdan çıkmamış ve çıkması mümkün olmayan yalan ifadeler yer almaktadır. Ben Fenerbahçeli doğdum. İyi günde de kötü günde de ölene dek Fenerbahçeliyim. Bugünkü olumsuz durum elbette değişecektir ve güzel günlerde buluşacağız. Bugün üzüntülü olsak da temennimiz Fenerbahçe'nin bir an önce toparlanmasıdır. Taraftarlarımızdan ricam etkileşim almak uğruna ismim kullanılarak yayılan yalan ifadeleri itibar etmemelileridir. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'nin e, efsane başkanı, buyurun.
tek bir şey rica ediyorum. İlk maça gitsin. Ali Koç'la beraber maçı izlesin abi protokolde.
Gelmiyor abi, gelmiyor. Maçlara gelmiyor.
Saint-Gilloise maçına mı?
Yok abi
İyi hangisi ise?
Perşembe günü.
bu bir loca verme hikayesi olmuş ya.
Hangi maçsa?
Gelmeyecekmiş maçlara.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Şu dargınlık bitmeden de Fenerbahçe'de de bir dirlik
Gelmiyor abi, kaç maç oldu?
Ama bitti ya dargınlık.
düzenli olmaz.
Aa, yine mi darıldılar?
Ay dargın. E sonra bir loca istemiş. Demişler boşta loca yok. İşte şey verelim. Hatta küçük kızı için Yaz Yıldırım için bir o yeni yapılan Maraton Alt V I P'ten iki tane kombine almış.
İki kombine aldı değil mi?
Geliyor da ben görüyorum arada benim çaprazımda yukarı çaprazım.
Evet. Şeyi de çıktı ya zaten, hatta seremoni de çıktı.
Sonra evet evet. Hayır bir kırgınlık yok aralarında ama yani başkan da şimdi gelip yani belki kızıyla ayrı olmak istemiyordur. Ne bileyim hani protokolde oturmak istemiyor olabilir. Ya o şeyden de sıkılmış olabilir.
Abi eğer
Gel elli kişiyle selamlaş.
Abi eğer Aziz Yıldırım da Fenerbahçe kulübünden loca istediyse ve bir tane Aziz Yıldırım'a loca ayarlanmadıysa yani.
Yok boşta loca yokmuş diye biliyorum ben.
Ama şöyle ya, yani şu, e, bütün localar satılmış.
Abi satılmış şeyi nasıl yapacaksın ya?
Yani
Ya ne diyeceksin baba seni çıkartıyoruz.
Galatasaray'da da öyle.
birinden rica bir
Haluk, var mı Galatasaray'da boş loca var
Baba
var.
mı? Ha?
Var.
Benim bildiğim yok.
ama bir dakika, bir dakika.
Var.
Galatasaray'da kaç loca var abi?
Yeni loca da yapıldı çünkü.
Var.
Galatasaray'da kaç loca var?
Galatasaray'da dört tane loca var şu anda boş.
Abi totalde kaç loca?
Tutuyorlar abi.
Abi huzur, huzur içeriden dışarı
Baba kaç loca var ama?
Bilmiyorum kaç tane.
Baba ben
Galatasaray'ın locası daha
doğru çıkan bir şeydir.
söyleyeyim Galatasaray Gal üç katı falan bizim.
fazla. Doğru.
Bizim üç katımız falan abi.
Evet.
Yani Galatasaray ve Beşiktaş statlarını sonradan yaptı. Hep loca ağırlıklılar.
Muratçım.
Bizde bu seneye kadar kırktı.
Bu sene yanlış bilmiyorsam bir on tane çıkarttılar.
Oraya çıktılar.
elli mi ne oldu?
Niye izlesinler diyorum biliyor musun?
Evet. Doğru.
Huzur içeriden dışarı doğru bulunan bir şeydir.
Abi tamam ben de diyorum ki.
Dışarıda huzur aramayacaksın. Sen içerideki şu problemi çözmediğin sürece sürekli içeride kavga edersin.
Peki bu saat... Ya ben yıllardır aynı çare yapıyorum da başkan gelmiyor. Ya ben de şundan gelmiyor. Bak bir daha sonra protokola gelecek. yüz elli kişiyle el sıkışacak. Bir de bak protokolün yerinden dolayı da gelmiyor olabilir. Şimdi bu maça geldi Aziz Başkan. Oturdu orada. Maç kaybedildi. Abi oradaki adam, yani Hulusi abinin sakin ol dediği adam, Aziz
sekseninci dakikada çıkar gider abi.
Sus diyecek abi.
Başkan sen bunları getirdin başımıza diyecek.
Murat
Sus diyecek abi.
Ama
Abi tamam gereksiz gerginlik.
sekseninci dakikada ya da çıkacak gidecek abi.
başkanın locası e, normalde yani kendi döneminde başkan olduğunda ay şeyde e, karşısında değil miydi?
Ha başkanın, Ali Başkan'ın kendi locasına gidebilir. Üst kattaydı. Evet, karşıda üst katta.
Maratonda. Değil mi?
Evet.
Öyleydi.
Benim
Bıraktı ama o locayı diye biliyorum ben.
Biliyorum biliyorum evet. Ya o normalde protokol tribünde de değildi yani.
Şu olabilir. Ali Başkan'ın locası var. Ali Başkan'ın locasına gidebilir. Üst katta yine yani.
gelmediği sürece ben Adnan Polat'ın ben aday değilim dediğindeki samimiyetsizliği aynısını hissederim burada da.
Adnan Polat aday değilim derken samimiyetsiz mi sence?
Bence adayım demek istiyor. Kendini gösterip aslında aday değilim diyor sürekli. Demesi lazım ki kardeşim seçim falan yok ortada. Seçim söz konusu değildir. İki sene unutun dersen anlarım.
E beni bulaştırmayın dedi bu işlere.
Hı?
Beni bu işlere bulaştırmayın dedi. Ben öyle duydum ya, değil mi?
Abi işte negatifi söyleyerek sürekli kendi gündemde tutuyor bana sorarsan. Yani yılların tecrübesiyle söylüyorum. Haluk Bey.
Tahir Kum bu arada bizi izliyor. Teşekkür ediyoruz. Tahir abi de bir mesaj atmış.
Evet mix yapıyor. <laughs>
Sana da göndermiş mi? Vay Tahir abi.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Urfa maçında tamam verelim, hazırmış.
Şu hakemlerle alakalı. Ha.
Bir rica ederim Bahadır, ben de mesaja bakayım. Urfa maçında kırmızı kartlı oyuncuyu oyundan atan Kocaeli bölgesi hakemiymiş hakem. Urfa'nın en önemli futbolcusunu atmış. Haksız yere önümüzdeki hafta Urfa'da Kocaeli Spor'la oynuyormuş.
İşte ben de diyorum ya kırmızı kart değil bence pozisyon.
Abi bu nedir?
Evet.
Yani Çağatay, bizim eski Çağatay şey atıyor kendini böyle abi.
Ben, ben izlemediğim için Tahir abi teşekkür ediyorum.
Bize bir sol bek Çağatay vardı.
Sağ ol abi.
Çağatay Kurkal mı ne?
Fena da oyuncu değildi biliyor musun?
Böyle atıyor.
Kısa boylu.
Evet abi hızlı oynarken galiba ya da Kasımpaşa'ya sonra verdik mi?
Kasımpaşa'dan gelen.
Bir, bir, bir dakika bir şey anlatabilir miyim abi?
Iğdır'a Mığdır'a gitti.
Buyurun.
Şimdi bak bu abi bölme değilim.
Yine böldü. Evet.
Yarım saatte seni bekliyorum.
İnanılmaz.
iki Ekim iki bin on beş yılındaki Trabzonspor Torku Konya maçı. Şu anki Federasyon Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun Trabzonspor Başkanı olduğu dönemler. Bu maçtan bir ay sonra galiba iki ikilik Gaziantep Trabzon maçı oluyor.
Getirelim onu da.
Önde getirebilirsiniz. Bu iki maçla ilgili şöyle ortak bir özellik var. Bu ilk maçta deminki e, gözükende e, hakemlere karşı Trabzon Başkanı bir şey tutum gösteriyor. Sert bir tutum gösteriyor. Ama hakemler e, sırıtabiliyorlar. İkinci maçta, o meşhur maçta Gaziantep maçında hakemleri alıp e, hapsettikleri maçtan bahsediyoruz. Şimdi bu iki maçın ortak özelliği de biliyor musun? Şu bak gözlemci bölümüne kadar ki yukarıdaki herkes haritadan silinmiş abi.
Yok hayır Bahattin var.
Baba
O da yok.
O da gitti.
hepsini dördüncü
Tam bu sene gitti işte.
Bu sene evet.
Bu sene kimle gitti?
haftaki şeyle operasyonla hepsini yok ediyorlar.
Bu sene kim geldi de Bahattin gitti?
Hayır ama daha hakem maç vermiyorlar galiba değil mi?
Abi şöyle oluyor.
O evet.
Yani Abdülkadir Bitigen gibi değil yani.
Haritadan siliniyor.
Daha duruyor.
Hakem, hakem ama maç vermiyorlar.
Maç vermiyorlar.
Hakem.
Bahattin Şimşek FIFA hakemiyken dördüncü haftada liste dışı bırakılıyor.
Atıyorum birisi VAR hakemiyken yapılıyor. Şimdi ben bunu hiç normal karşılayamıyorum abi. Neden biliyor musun? O iki maçla ilgili Sayın Federasyon Başkanı'nın Trabzon Başkanı olduğu dönemde bir takıntısı varmış. O maça bulaşan bütün hakemlerin sileceğim demiş ve silmiş. Nasıl silebiliyorsun? Ben de onu anlayamıyorum abi.
Yaptım olduyla.
Şimdi bak yaptım olduğuyla bunu yapabiliyorsan bu hakemlerin dirlik düzen içinde olduğu, hiç kimseden korkmadığı filan da çok büyük bir yalandır.
Yaptım oldu işte.
E bu M H K başkanı da geldi abi, iki sene öncesinin rövanşını alıyor işte.
E yaptırdı zaten bunlar üzerinden yaptırıyor. Bu M H K Başkanı üzerinden yaptırıyor.
E onu söyle. E tamam onu söylüyorum işte, iki sene öncesinin rövanşını alıyor.
Şimdi biz bu hakemlerden neyi bekliyoruz ki o zaman? Hani diyorsun ki Volkan Bayarslan filandan sonra.
Bir şey beklediğimiz yok zaten abi.
Abi Volkan Bayarslan'dan ne bekleyeceksin zaten Allah'ın aşkına?
Zaten bu hakemler bu kadar.
Kimseden bir şey beklemiyoruz yani.
Ya bu hakem, ben de diyorum ki daha eli büyütüyorum. Bu zihniyetteki M H K ile de bu hakemler hiçbir yere gidemezler. Bak yarın bir gün bir yerde lastik patlar.
Ama işte Ferhat Gündoğdu'nun zihniyeti bu.
En iyi tanıyanlardan birisi, sen de biliyorsun yani bu.
sekiz Mart operasyonunda da aynı zihniyetle yapılmadı mı?
Bütün bak tahkimden geri dönen herkesi bitirdiler abi.
Aynen.
Anladın mı?
Geldiler, intikamını aldılar.
Yani sekiz Mart'taki Ferhat Gündoğdu operasyonu da aynı zihniyetle, aynı şekilde yaptı ve beIN'e çıktı.
Ve kimse ve kimse sesini çıkartmıyor abi.
beIN Sports'a çıktı ve dedi ki değil dedi on gün, bir gün bile bekleyemezdik dedi. Yanılmıyorsam Güntekin'le yaptılar röportajı.
Evet, Gültekin'e söyledi.
Güntekin Bey dedi on gün değil bir gün bile bekleyemezdik dedi hakemler için, yani hakem kadro dışı kalan bütün. Şimdi bir gün bekleyemediğin bir eğer operasyon varsa o operasyon içerisindeki on üç kişiyle ilgili olarak ne düşünürsün? İlk aklına gelecek maçlarla ilgili
Bir suistimal var.
Bahis şikesi.
manipülasyon vardır, bahis vardır,
Suistimal var abi.
Bahis şikesi abi direkt yani tabii.
değil mi? Yani maçla
Hakem eliyle bahis şikesi yapıyorlar dersin.
Ya da şike.
maçı manipüle etmiştir, şike yapmıştır. Maç, evet.
Tabii şike, hakem eliyle bahis şikesi yapıyorsun işte.
Değil mi?
Ya da başka şike ya da.
on üç tane isimle ilgili bu açıkla.
Abi o şikeyi de geçmiştir bence. Nasıl bahis daha modern ya artık.
Evet. Yani dersin ki ortada çok vahim bir durum var. Fakat herkes değil tabii ki. Bazıları performans nedeniyle. Yalnız bir iki tanesiyle ilgili başka bir şey. İçinde Cüneyt Çakır var, Fırat Aydınus var, Abdülkadir Bitigen var. Ondan sonra Varoğlu var. Bir sürü insan var. Doğru mu abi? Bir anda sokağa çıkamaz hale getirirsin ya.
Hep iyiler var, kötüler kaldı bize.
Arkadaşın sorsa sana ya senin başkanın dedi ki bir gün bile
Tabii.
Çıkamadılar abi çocuklar.
bekleyemez.
Hiçbiri çıkamadılar
İyi, iyi
Evet abi,
zaten.
hakemler gitti.
bunun çoluğu var, çocuğu var, eşi var, osu var, busu var.
Ersin, iyiler gitti bir de kötüler kaldı.
Abi Fırat Aydınus'a sen bunu nasıl yaparsın? Cüneyt Çakır'ı nasıl yaparsın ya?
Evet abi, Cüneyt Çakır'a nasıl yaparsın abi?
Nasıl yaparsın abi?
Yani
Hayır bak diğerleri de Mete Kalkavan'a da yapamaz.
Ki o sezonun başı da
Buna da yapamaz abi, hiçbirine yapamaz.
ha, evet, onu da yapamazsın abi.
biliyorsun, o sezonun başı, o sezonun başı da Fırat Aydınus'un normalde süresi dolmuştu. Rica ettiler bir sene daha yönetir misin diye.
Evet.
Rica ettikten sonra adamı
Yalvararak hakemlik yaptırdılar adama.
Ya Cüneyt Çakır Katar'a şey yapacaktı biliyorsun.
uzaklaştırıyorlar.
Gidiyordu.
Katar'da Dünya
Dünya
Dünya Kupası'na
Kupası'nı
Kupası'na gidecek.
gidemedi abi adam.
yönetecekti.
Gidemedi o yüzden.
Düşünsene.
Tamamen keyfi. Abi adam, bir şey soracağım. Adam dediğim için kusura bakmayın. Sayın Federasyon Başkanı hakemleri kilitliyor. Göz, o maçın gözlemcisine kadar abi herkesin hayatını karartıyor ya. O bahsettiğimiz Trabzonspor Gaziantep maçı.
Gaziantep.
Evet.
Ya bunun tersi olması gerekirken olana bak ya.
Peki ama o zaman o, o zaman şunu da yapmasını beklemek lazım değil mi? O, çünkü Trabzonspor Federasyon şey Trabzonspor Başkanı iken Sayın Hacı Osmanoğlu ya o kupa beni alacak ya ben o kupayı alacağım demişti ya.
Hayır biz bunu bir eleştirelim ki.
O zaman aynı tavrı
Yine buldu baba bak. Avcı Bey yine buldu abi bak.
Ya nereden nereye geldik?
ay o, o zaman aynı tavrı burada da görelim abi. Hakemlerden sen rövanş alıyorsan o zaman kupayı da al.
Abi kimsesiz olan hakemler ya.
Ha, onu söylüyorum işte.
Kim kuvvetliyse vur abalıya vur abalıya. Bu hakemler normal düdüğü nasıl çalar?
O kadar da masumlaştırma da.
Görse de görmüyor.
O kadar da masumlaştırma da gözünü seveyim
Ya vardır. Baba fetvası da vardır. Vardı da
Yalnız bu zaman bu zaman bu
ne olur. Yok.
korkuyorlardı işte yani.
zaman bu denklemde bugün Volkan Bayarslan'la VAR hakemin de sonu gelmiş olabilir.
Bak
Olması lazım abi.
sekiz Mart'ın yapılış şekliyle
Yok, Trabzon'a çok sempatik abi. Trabzon'a herkes her şeyi
Abi iyi bir
Ama işte bugün
yapabiliyor.
şey söyleyecek bir dakika.
bak
Trabzon'u niye vermedi abi?
Güzel bir şey
se,
Hayır.
söyleyecek.
Hiç bak.
Haluk e, kamuoyunun da izleyenlerin de yanlış anlamasını istemem.
Bence
sekiz Mart operasyonunun yapılış şekliyle sekiz Mart operasyonu gibi bir operasyon yapılmalı mıydı? Evet, köküne kadar yapılmalıydı. Bu yanlış anlaşılmasın.
Seçimleri doğru yapmadılar bence.
Altta ha seçim içinde olması gereken, içinde olmaması gereken isimler de vardı ama yapılış şekli başka.
adaletsiz yaptılar. Adaletsiz.
Sezon sonunda yollarını ayırırsın, plaket verirsin, teşekkür edersin bu zamana kadar gösterdiğin.
Adaletsiz yaptılar.
Böyle bir ayrılış başka, anlatabiliyor muyum?
Bir dakika. Ama senin dediğinden de şu anlaşılabilir. Sen şimdi oradaki on üç hakem doğru mu seçildi? Doğru mu?
Herkes istemediğini şeye attı.
Sahiplerle mi seçildi diyorsun? Bir şey soruyorum abi.
Evet. Ben, ben diyorum ki
Torbaya attı.
Heh, ben senin gibi düşünüyorum çünkü.
az bile oldu. İçinde olmaması gereken vedalaşma, vedalaşılabilecek davranış biçimi olarak.
Yo yo. Şöyle Ersin.
Şunu demeye çalışıyorum.
Herkes istemediğini o operasyonda.
Kuvvetli olan istemediğini attı.
X, X kulübün başkanı İbrahim Seten dedi ki ben Murat Aşık'ı atıyorum kardeşim dedim.
Bravo. Evet.
Ben Ersin Düzen'i attım. Murat Alu'yu attı.
Evet. Bravo.
Hop onlar paket oldu.
Aynen öyle oldu. Aynı,
Abi de bir şey söyleyeyim
İstemedikleri oldu.
evet aynı.
böyle bir...
Hatta şöyle oldu. İçi, bak içinde
Hakka göre olmadı o iş yani.
Adaletli olmadı.
hatta içinde yer alıp da aman ona dokunmayın o benim prensim deyip ondan çıkartıp çıkartılanlar da oldu.
Çıkartanlar da oldu.
Hangisi? Hangisi mesela?
Oldu.
Peki böyle bir şey mesela operasyon doğru diyoruz da.
Oldu. Yaşar Kemal Uğurlu öyle oldu.
Yaşar Kemal Uğurlu'yu biliyoruz
Hayır
E öyle Yaşar
yani.
operasyon doğru diyoruz da böyle bir operasyonu yapıyorsan senin on üç hakemi çıkarttıktan sonra maç yönetecek elinde hakem olması lazım.
Kemal Uğurlu içindeydi.
O sezon o hakemler affedilmeseydi kim?
Abi o zaman da yoktu, bugün de yok ya.
Ya tam abi senin anlattığın ortamda nasıl hakem yetiştireceksin?
Yapamıyorlar abi. Ya gelmiyor işte, Eminönü'ne yetiştiriyorsun. Alttan abi sen bunu alta verirsen mesela şimdi bu zihniyetin M H K'yi, federasyonu yönettiğini gören hakemin doğru mesaj alma ihtimali var mı? Trabzon'u görsem dizlerim çö- bağ çözülür
Bir de bak abi bir, bir ata bir atama
Ama bir
abi mesela.
Hiç öyle değil.
şey söyleyeceğim. Trabzon'u görsen bu ama bak şöyle bir şey var.
Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı görsem dizlerim bağ çözülür.
Senin e, federasyon başkanı da Trabzonspor Kulübü'nün başkanı, eski başkanı olduğu için Trabzonspor camiasına hakimsin diye golü de böyle yiyemezsin abi.
Yeme abi bir şey söyleyeyim.
Ha, golü de böyle yiyemezsin yani.
Yeme ya yeme.
Aman beni e, va, bu, bu pozisyonda faul vardı da şimdi kalkıp da bana Trabzon
Yaz bir yere cezasını görür.
Yalnız, yalnız şunu da bir dipnot düşeyim.
maçı diye çağırmadılar demek için de gol yemeyeceksin yani.
Bugün ben maçı maalesef doksan dakikasını tamamını seyretmek zorunda kalan birisi olarak söylüyorum. İzledim ya, doksan maruz kaldım.
Ona maruz kaldın yani.
Yani o yüzden bu hani hakem makem demesin Trabzonspor filan.
Trabzonspor programı mı yapacağız? Ne yapacaksın? Niye izledin?
Yani orada bir top
Ha yok tabii tabii.
Hayır bir şey
oynasın abi.
Evet evet.
söyleyeceğim.
Trabzon.
Bak bu arada
Şenol Hoca filan bak Şenol
O, o ayrı tabii canım.
bu arada abi
Hoca tamam kötü miras aldı filan da sen de Şenol Hoca'sın, bir göster bize ya bir alameti farikanı görelim.
bak at, atamaları da çok yanlış yapıyorlar. İki hafta önce ya da üç hafta önce abi Kocaeli, Ahmet Kocaeli maçı var tamam mı? İki tane çok doğru kırmızı kart gösterdi bence hakem. on dakikada falan. Biri kaleci biri stoperdi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Abi ne oldu? Ne çıktı ortaya maçtan sonra? Kocaeli Spor bir futbolcu dedi ki hakem Doğulu. Abi sen niye Ahmet Spor maçına? Bak adam verdiği doğru kararını eleştirildi maçtan sonra.
Evet.
Ya biraz dikkat edin hakeme atarken.
Ya bu ırkçılığı da bıraksınlar abi. O da oğlum bilmem ne.
Abi ırkçı ama yaptırırsın sen bunu. Sen oraya başka bir ver İstanbul bölgesi hakemini kurtul.
Nasıl mazerete nasıl koşuyoruz bulduk mu ya?
Bu arada dün
Doğru.
Abi ama başka bir şeyden bahsediyorum.
Beşiktaş maçı abi
Ya senin dediğin dışında başka bir şey söyle.
Bu Karadeniz Trabzon maçına Karadenizli hakem vermek gibi.
abi bak Tayfur Bingöl var ya dün maç, maçta penaltıyı yaptıran çocuk.
Verme.
Ben abi biliyorsunuz yani hiç bir öküz altta buzağı aramam.
Ama sen on Eylül'de en büyük hayalin Beşiktaş'ın şampiyonluğu dersen, sonra yirmi bir Eylül'de dün ya da yirmi iki Eylül'de o penaltıyı yaptırırsan zaten zihinlerimiz kirli baba, orada problem yaşarsın.
Evet.
Yani bu ülkenin, yani ülke futbolumuzun en büyük problemi bu abi.
Öyle mi demiş abi?
Evet, on Eylül'de demiş ki röportaj vermiş Hürriyet Gazetesi'ne, şeyi var, açıklaması var. En büyük hayalim bu sezon Beşiktaş'ın şampiyon olması.
Yalnız Eyüpspor'un orada ikinci başkanı var. Ona da helal olsun. Çok güzel bir açıklama yapmış ya. Tayfur tüm benliğiyle buranın oyuncusudur. Olabilir. Futbolda saliselik hatalardır. Bu arada hatayı tamam kötü bir şey asla aramıyoruz ama e, benim gördüğüm en kötüsü.
Yalnız.
Ya top avuta gidiyor. Top bıraksa top avuta doğru gidiyor top.
Tam ya tırnak içinde salakça dediğimiz şey bu ya.
Oyuncuyla beraber.
Çok salakça.
Durduk yere tekme attı adama.
Yani bu işte hakemlerde de böyle oluyor.
Ve penaltı yani.
Ama Eyüp de iyi oynadı be abi.
Oyuncuda da böyle oluyor. Abi bizim profesyonel dünyada, profesyonel dünyada oyuncuların, başkanların, e, federasyon başkanlarının, yöneticilerin demeçlerine dikkat etmesi lazım abi.
Övmüşsün baba, hemen tweetini atmışsın zaten. Sevdin oğlum, nasıl hemen atıyorsun tweet'e?
Çünkü tık diye önüne koyuyorlar ertesi gün.
Yorumcuların, yorumcuların da aynı şekilde abi.
Yorumcular tabii tabii medyanın da tabii tabii kesinlikle.
Ertesi gün önüne koyuyorlar abi. Herkesin daha böyle bir e, ayağı yere basar açıklamalar
Aynen. Doğru.
Bu arada ben demin senin söylediğine kesin katılıyorum.
yapması lazım.
Yani Trabzonspor'a beş maç beş beraberlik. Yani böyle de bir şey olmaz. Yani tam Şenol Hoca geldin dedin ki ben kötü bir şey aldım. Abi bir tane bir şey yap.
Abi ama adam da yani iki maçtır yok mu abi adam?
Kayseri'yi zar zor yeniyorsun. Kayseri on kişi kalmasa yenemeyeceksin. İki,
Fark, farktan kurtuldu ya.
Abi orta sahayı geçemiyor Trabzon.
iki yani farktan kurtuluyorsun.
Farktan kurtuldu.
Abi hadi orada eksiklerim vardı.
Orta sahayı geçemiyor.
Hadi eksiklerim
O kadar kötü mü?
O kadar kötü.
vardı. Hani bu yeni transferlerin önemi. E bugün maçın başında Okereke bir gol kaçırdı Antepli.
Abi o.
Ben orada kapat.
Altı pastan.
Evet abi onu nasıl atamadı ya?
Baba ters yani garip bir şey yaptı. Atma desen onu ya oraya vurur.
Atma desen oraya vurur. Anca, anca oraya vurabilir yani, atma desen. Başka bir yere vuramaz.
Abi Eyüp de çok gol kaçırdı ya.
Doğru.
Eyüp çok iyi.
Bak bak deminden beri
Tabii tabii doğru ama
Bak Arda Turan da çok iyi.
Sevdiği oğlum var ya, inanılmaz.
Arda Hoca'yı tebrik etmek lazım.
Bu ara Arda Turan'ı o da konuştuk biz dün maçtan sonra Murat'la. O da dedi. Çok iyi, ben beğendim.
Abi pozitif ya, pozitif oynatıyor abi. Ya şunu bilmiyorum Arda. Ben de geleyim kapatayım. Anti futbol. Yalnız biraz fazla sert oynattı bu arada. Yani Rafa Silva'ya yapılan Rafa Silva'ya yapılan da insanlık suçu bazı fauller.
Bir de kilo almış. Evet abi çok yapıyorlar ya.
Rakibim insanlık suçu yani.
Yeter artık ama harbiden öyle ya.
Hani adamı tekme manyağı yaptılar
Çok yapıyorlar. Beni de rahatsız
Aynen
yani.
ediyor artık.
yeter.
Ee, ama abi en azından oynatıyor.
Onun oyun tarzından kaynaklanıyor ama bence o.
Yok yok Haluk
Abi çok,
Ya Haluk.
hiç alakası yok.
abi çok vuruyorlar ya.
Ya bak e,
Hayır şu
Hep arkadan bir de ya.
iki tane kırmızı kart, iki tane VAR'dan geldi o da biliyorsun.
Gaddarca yapıyorlar.
Yapılan fauller bu, bu haftaki maçta da aynı zamanda.
Sakatlayıcı abi.
Yani arkadan arkadan kontrolsüzlüğü de geçtim artık yani.
Şunu diyebilirsin abi.
Bak sakatlamaya gaddarca demiyorum ama bu tür girişlerin olmaması lazım yani.
Mesela Ersin hatırlar mısın? Hürriyet Göçer vardı. Mesela Alex'e çok sert oynadı. Abi sert oynamak, yıldırmak başka bir şey.
Evet, evet.
Aynen.
Ama adama kasıtlı sürekli arkadan bir de vuruyorsun.
Tabii.
Temaslı değil bu abi. Alttan bileye bileye
Evet.
Yani
dalıyorlar.
Oyuncunun e, sakatlanmasına neden olabilecek riski maksimuma çıkartıyor faul yaparken oyuncular.
onun dışında bence Eyüp, Eyüp'te kötü bir şey yok. Çok hepsi iyi oynadılar. Pozitif oynadılar. Ben Berke'yi çok beğendim mesela.
Mehmet Yam da ne kaçırdı be abi.
Hani biz iyi de Fenerbahçelidir.
Mehmet Yam üç tane mi gol kaçırdı abi ya?
Ee, performans, kaleci yok diyoruz. Yani Berke'nin bu performansı değerli. Ee, Mehmet Yam bu seviyelerde müthiş oyuncu abi.
Mehmet Yam çok kaçırdı.
Çok.
Çok kaçırdı. Atması
Dün de
Bu seviyelerde müthiş oyuncu hiç.
lazım.
Volkan Hoca da hakkını verdi. Peki.
Bu seviyelerde müthiş oyuncu.
Güzel yayın oldu yine. Tempolu. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Var mı
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sizin ağzınıza sağlık.
ekleyeceğimiz herhangi bir şey? Bir haftayı daha geride bıraktık.
Teşekkür ediyoruz.